Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Karataş. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hukuk okumak isteyen veya hali hazırda hukuk okuyan arkadaşlarımıza 5 kitap önerimizden bahsedeceğim. Sizler için faydalı olabileceğine inandığım 5 harika kitabı toparladım. Öncelikle birinci kitabımız bir ustadan, Dostoyevski'den Suç ve Ceza kitabı. Bunu belki tahmin de ediyorsunuzdur. Birçok yerde de görmüşsünüzdür zaten. Şu an dünyada da bir başyapıt olarak geçiyor. Zaten Dostoyevski'yi de dünyanın en iyi yazarları arasında kabul ediyorlar. Kitabımızda adından da anlaşılacağı üzere bir suç ve onun karşılığındaki cezadan bahsediliyor ama aklınıza klasik anlamda şu suçu işledim, bu cezayı aldığım gibi bir hikaye oluşmasın. İçerisinde psikolojik öğeler var, içerisinde dedektiflik öğeler var. Toplumda farklı karakterlerin kendince oluşturmuş olduğu ilişkiler ve hukuka dair kırıntılar, hukuka dair hikayeler var. Bu yönüyle çok okunası bir eser. Gerçekten herkesin de beğendiği bir roman, Suç ve Ceza romanı. Beni özellikle dikkatimi çeken iki karakter vardı. Bunları ayrı gözlerle okumanızı öneririm. Birincisi romanın baş karakteri Raskolnikov. Diğeri ise dedektif Porfiri. Lütfen bu iki karakterin özellikle kendi aralarındaki diyaloglara, kendi çekişmelerine dikkat edin. Çok zekice kurgulanmış. Dostoyevski'nin de bize ne kadar zeki olduğunu hissettiren diyaloglar ve olay örgüsü söz konusu. O yüzden buralara bir dikkat etmenizi isterim. O yüzden altını çizdim. İkinci roman, ikinci kitap Albert Camus'dan Yabancı. Burada arkadaşlar hem bir dava sürecinin eleştirisi söz konusu hem de toplumun yargılarına dair bir eleştiri söz konusu. Kitapta bir suç işleniyor, karakter bir suç işliyor ama nasıl yargılanıyor? İnsanlar onu neyle suçluyor? Açıkçası bu da eleştirel, sizleri düşünmeye sevk edecek. Günümüzde böyle şeyler oluyor mu, olmuyor mu değerlendirmesine sokacak bir şey. Hepsini siz kendiniz zaten değerlendiriyorsunuz okurken. Albert Camus sizi düşündürmeyi çok iyi başaran bir yazar. O yüzden bu kitabı burada anlatmak istedim size. Üçüncü kitabım ise Franz Kafka'dan Dava. Adında anlaşılacağı üzere bir dava sürecinden bahsediliyor. Ama ortada suç yok. Tutuklanan bir insan var. Tutuklama da öyle bildiğimiz gibi bir tutuklama değil. Bir nevi göz hapsi gibi. Karakterimiz Joseph K.
Bu dava sürecinde neler yapıyor, nasıl atlatmaya çalışıyor bunu anlatıyoruz. Düşünün, bir dava açılıyor adınıza, bir suç var deniliyor ama suçun ne olduğu belli değil. Sadece sizin suçlu olduğunuz söyleniyor ve bununla başa çıkmanız isteniyor bürokraside veya işte adliyelerde. Karakterimizin bu konuya yaklaşımı, tepkisi, çözüm bulma arayışı bu kitapta anlatılıyor. Franz Kafka'nın anlatımını eğer biliyorsanız başka kitaplarından, yine o da sizi düşündürmeye, eleştirmeye, metaforlar aracılığıyla yönlendiren bir yazar. Kendisi de gayet zekasını konuşturuyor her kitabında olduğu gibi. Yine siz bu kitabı okurken bürokrasiyi metaforlarla nasıl harmanladığını göreceksiniz. Bu da sizde dava süreçlerine dair bir ışık yakabilir. Değerlendirmelerinizi bir de bu gözle yapmanızı sağlayabilir. Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika'da yargılama süreçlerini bir gözden geçirebilirsiniz. Aklınızda yer edebilecek kitaplardan birisi. Bu kitapla ilgili size şahsi önerim şu. Az önce önerdiğim Albert Camus'un Yabancı kitabını daha önce okumanız. Eğer onu okursanız biraz daha dava kitabı katlanılabilir gelecektir. Çünkü ne yalan söyleyeyim biraz sıkabiliyor okurken sizi. O yüzden önce onu okursanız Albert Camus'un hikayesi biraz daha böyle günlük yaşantıdan alınmış gibi. Sonra ona geçtiğinizde hem düşünce yapısına alışmakta zorlanmıyorsunuz hem de Franz Kafka'nın kitabında sıkılmanızı, yarım bırakmanızı engeller diye düşünüyorum. Ben de öyle bir etkisi oldu arkadaşlar. Tabii arka arkaya okumanıza da gerek yok. Araya başka kitap sokabilirsiniz. Aynı türden şeyleri, benzer kitapları okumak insanı sıkabiliyor. Buna da siz karar verirsiniz. Araya neşeli bir şeyler veya başka bir yapıt koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Dördüncü kitaba geçiyorum. George Orwell'dan Hayvan Çiftliği. Bu kitapta yönetimi ele geçiren hayvanlardan bahsediyor, konuşan hayvanlardan. Burada hayvanların her birisinin toplumda bir karşılığı var, bir rolü var ve kendi aralarında bir düzen kurmaya çalışıyorlar insanlara karşı. Bu düzeni oluştururken bazı kurallar, kaideler, sözler öne çıkıyor. Bunlar da insanı yine düşündüren, ya biz acaba hayvanlar çiftliğinde mi yaşıyoruz dedirten durumlar söz konusu. Bunları da değerlendirmenizi öneririm. Yasaları kimler yapıyor? Hukuk egemenleri mi koruyor, halkı mı koruyor? Vicdanları mı seslenmeli yasalar? Yoksa düzeni mi korumalı veya düzen, vicdan konuları nasıl iç içe geçmiştir? Bunları bir değerlendirmek gerektiğine inanıyorum. Kitabı okurken bunları sizi düşündürtecektir. Kolay okunan bir kitap. O yüzden korkmadan bunu da okuyabilirsiniz. Beşinci kitabıma geçiyorum. Platon Yazdı bu kitabı. Sokrates'in Savunması. Platon biliyorsunuz Sokrat'ın öğrencisi ve Sokrates yargılanırken kendisi de dava sürecini kaydediyor. Sokrates'in yaptığı savunma, verilen mahkeme heyetinin vermiş olduğu karar, bunlar değerlendirmeye değer noktalar. Sokrates'in savunması sizi tatmin ediyor mu? Sizce zekice mi? Verilen karar sizce yanlı mı, değil mi, olması gerektiği gibi mi? Bunları bir değerlendirin. Bu kitap diğerlerine göre biraz daha hukuk diliyle yazılmış diyebilirim. En azından yabancılık çekmezsiniz. Bir roman dilinden ziyade bir savunma şeklinde geçiyor. Ve biraz o Amerika davalarındaki tiyatral havayı da hissetmedim değil. Siz de okurken bir değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Benim sizlere anlatmak istediğim 5 kitabı da şu anda paylaştım. Tabii hukuk öğrencilerinin veya hukuk okumak isteyen arkadaşlarımızın tek okuması gereken kitap bunlar değil. Eminim bir sürü daha vardır. Benim en çok dikkatimi çekenleri paylaştım. Bu arada bu videomda bahsetmesem de yine okuyabileceğiniz birkaç roman önerisinde, kitap önerisinde daha bulunmak istiyorum. Bunlar George Orwell'ın 1984 isimli distopyası, Victor Hugo'nun Sefiller ve Bir İdam Mahkumunun Son Günü romanı ve bir de Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi kitabını okuyabilirsiniz. Bunlar da size katkı sağlayacak önemli eserlerdir. Lütfen bunları da göz ardı etmeden okuyabilirseniz buyurun vaktinizi bunları da ayırın. Benim iletmek istediğim kitaplar burada bitti. Vaktinizi bana ayırdığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlere bu motivasyonla tekrar videolar çekmemi isterseniz lütfen videomu beğenmeyi unutmayın ve abone olmadan geçmeyin. Çok teşekkür ediyorum vaktinizi ayırdığınız için. Herkese iyi günler.